Hepinize yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Sürece kaldığımız yerden devam ediyoruz ve tabii ki tüm hevesimizle, tüm gücümüzle, tüm hırsımızla devam ediyoruz. İlk videomuzda sizlere nasıl bir süreç izleyeceğimizden bahsetmiştim. Hatta şunlardan falan anlatmıştım, şunlardan falan yararlanmıştım. TYT netlerim, AYT netlerim falan nerede hangi kısımda olduğumu falan onlardan bahsetmiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz o videoda kanalımın ilk videosu zaten. Bu da kanalımın ikinci videosu ama sürecimizin 3. günü. Şimdi neden böyle bir karışıklık oldu onu anlatayım. Geçen de bahsettiğim gibi benim ortalama günlük 9,5 saat çalışmam gerekiyordu yani planıma göre. Aslında benim çalışmam gereken kısım günlük en az 8,5 saat. Ama şu programı yaptığım zaman benim 9,5 saat çalışmam gerekiyordu. Şimdi ben dün yani sürecin ikinci gününde o kadar ders çalıştım ki <laughs> yani dün sadece yemek yedim ve tuvalete gittim. O kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Dün telefonda ekran sürem 10 dakikanın altındaydı. Tamamen tablet, kitap, ders, YouTube yani bu kadar. YouTube'dan da ders videoları izledim tabii ki. Başka hiçbir şey yapmadım. O yüzden dün de yaklaşık saat 2 gibi, gece saat 2 civarlarında uyuyakaldım. Evet, ders çalışırken hatta kimya çalışıyordum. Kimyada etkileşimleri çalışıyordum. Kimyada etkileşimleri çalışırken bir anda uyuyakaldım. O yüzden de dün video çekemedim. O yüzden bugün 3. günden devam ediyorum. İkinci gün hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle geçen de bahsettiğim gibi günlük en az 4 saat matematik çalışmayı hedefliyorduk arkadaşlar. En az. Peki neden günde 4 saat matematik çalışıyoruz? Çünkü zaten bizim sınavımızda TYT ve AYT toplam olmak üzere TYT artı AYT dediğimiz zaman 80 sorumuz matematik. 80 soru matematik olduğu için de bizim en çok önem vermemiz gereken dersin ben matematik olduğunu düşünüyorum. Ayrıca diğer derslerden konuları hafif çalışmayla bile bir soru kazanabilirken matematikte çok çalışma gerektiriyor. Bir soru kazanmak bile bazen saatlerimizi hatta günlerimizi haftalarımızı harcayabiliyor. O yüzden günlük 4 saat en az matematik koydum. Zaten ben TYT matematiği bitirdiğim için günde 4 saat AYT matematik çalışıyoruz. Şimdi ben dün ne yaptım? Dün parabole başladım arkadaşlar. Parabole kadar olan kısımları Mert Hoca'nın videolarından gelmiştim. Hepsini detaylı bir şekilde öğrenerek ilerlemiştim. Dün de parabole başladım. Bugün parabolün yarısındayım sanırım. Çünkü günlük 4 saat çalışıyorum. Hatta bugün 5 saat çalıştım. Neyse dünü çok fazla hesaba katmayalım. Dün dünde kaldı. <laughs> Dün çalışma sürem yaklaşık 11 saat. Bugün ise çalışma sürem 9,5 saat. Peki neden bugün 9,5 saat çalıştım? Dün 11 saat çalışırken bugün neden 11 saat çalışamadım? Evet arkadaşlar, bu hırsa girdiğimiz zaman eğer bu vicdan azabını çekiyorsak eğer bence başarıyoruzdur. Bence işin anahtar kısmı da bu. Dün 11 saat çalıştım. Bugün neden 11 saat çalışamadım? Bence bu vicdan azabını özellikle YKS'de iyi bir derece isteyen herkesin yaşaması gerekiyor. En azından ben yaşıyorum. Şimdi dün çok fazla boş vaktim vardı. Yemeği falan da dışarıdan yedim zaten. O yüzden dün yeterince ders çalışabildim. Bu arada ben yalnız yaşıyorum. Yani ailemden uzakta yaşıyorum. Ailem Başka şehirde benim. Ben başka şehirde yaşıyorum. O yüzden yemeği dışarıdan yiyince yemekle ilgili bir sorunun kalmadı. Eğer siz aile evindeyseniz zaten yemekle ilgili bir sorununuz yoktur. Şimdi bugün ne yaptım? Bu 4,5 saat matematik çalıştım arkadaşlar. Matematikte AYT çalıştım. Parabol çalıştım. Ve gerçekten aşırı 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 verimli geçti. Yeni bir taktik geliştirdim artık. Ben önceden bir soruyu 5 dakika 6 dakika yapamazsam özellikle matematikte sorunun çözümünü izliyordum. Artık öyle yapmıyorum ve gerçekten çok yararlı oldu. Nasıl yapıyorum artık? Örnek veriyorum, bir soruyu normalde 5 dakika izleyip geçiyordum ya, artık öyle yapmıyorum. Bir soruyu 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika hiç önemli değil. Soruyu yapana kadar uğraşıyorum. Yapana kadar. Baktım ki bir çıkmaza girdim artık. Bir şey unuttum ya da bir şey bilmiyorum. Konuyla ilgili bir eksiğim var. O zaman sorunun çözümünü izliyorum. Harici olarak kesinlikle çözümünü izlemiyorum. Kendim elimden geldiğince uğraşıyorum soruya. Hatta bugün bir soruya tam 25 dakika uğraştım. 25 dakika parabolde bir soruya uğraştım. En sonunda yapamadım soruyu. Ondan sonra çözümünü izlediğimde fark ettim ki çok basit bir hatadan dolayı yapamamışım. Şu an burada açıklarsam uzun süreceği için açıklamayacağım. Ama yeni taktiğim matematikte bu arkadaşlar. Bir soruyu yapana kadar uğraşacağım. Yani isterse yarım saatim alsın, hiç önemli değil. Önemli olan soruyu net bir şekilde anlamak. Bu sayede de hiç soru kaçırmadan ilerleyebileceğimi düşünüyorum. O yüzden bugün öyle çalıştığım için çok verimli geçti. Dersleri tam dikkatle dinledim. Yani anlamadığım bir yer olsa geri sardım, bir daha dinledim. Geri sardım, bir daha dinledim. 3 kere, 4 kere, 5 kere dinledim. Hiç soru kaçırmamaya, hiç konu kaçırmamaya özen gösteriyorum. Ve bu sayede bizim AYT matematik kısmımızdan da AYT matematiğin 21. günü bitti. Ve AYT matematik hedefimiz toplamda 90 gün arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek isterim. Çok teşekkür ederim. Neden teşekkür ederim? Ben videoları kendime hatıra olması açısından çekiyordum. Yani ilerleyen zamanlarda baktığımda nasıl süreçler geçirmişim, doktor olduğumda baktığımda ne gibi zamanlardan geçmişim diye çekiyordum. Ama ilk attığım video 200'den fazla izlendi. Hatta şu an 300'e yaklaşmış sanırım. Görmedim. Bakmıyordum çünkü ne kadar izlendiğini. Ama bir bakayım dedim. Gerçekten 3 tane de yorum var ve 14 kişi de abone olmuş. Çok teşekkür ederim. İlk videomun böyle bir izlenme alması beni mutlu etti açıkçası. Evet, 200 izlenme ya da 300 izlenme size göre az gelebilir ama ilk videom için bence iyi. Allah nasip ederse sizinle birlikte ilerleyeceğiz. Sizinle birlikte kazanacağız. Sizinle birlikte tıp okuyacağız. Sizinle birlikte doktor olacağız ve meslek hayatımda da video çekeceğim. Öyle bir planım var açıkçası. Her neyse. Bu hedeflerimize göre şöyle baktığınız zaman yaklaşık 69 gün kaldı diyebiliyorsunuz. Ama bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü ben ortalama bir günde 2 gün ilerliyorum. Ne demek diyeceksiniz bu? Şimdi videolara baktığımız zaman videoları 21. gün 1. video, 21. gün 2. video diye paylaşıyor ya. Ben 4-5 saat çalıştığım için bir günde 2 gün ilerleyebiliyorum. O yüzden yaklaşık 1,5 ayda 45 günde ben AYT matematik konularını tamamen sıfırlamayı düşünüyorum. Tabi ondan sonra da denemelere başlayacağız. Bu arada yaklaşık bir 15 gün sonra da AYT matematik ilk 10 soru denemelerine başlayacağım. İlk 10 soru denemeleri oluyor ya, AYT matematikte çıkan ilk 10 soruları soruyorlar. Her neyse, matematiğin üstünde bu kadar durmayayım. Ardından fizik çalıştım. Fizikte ben aslında biraz daha ilerideydim TYT fizikte. Hatta TYT fiziğin yarısını geçmiş olabilirim şu anda. Ama TYT fizikte iş, güç, enerji biraz eksiğim olduğunu fark ettim. O yüzden bugün fizikte iş, güç, enerji çalıştık. Tabii ki bu TYT için. Buna da yaklaşık 1,5 saat çalıştım. Sorularla birlikte 1,5 saat sürdü toplamda. Konu 1 saat sürdü. Zaten hızlı geçiyor. Toplamda 2 saatlik bir konuydu. Yani 1 saat 40 dakika sürüyordu. Ben videoları 2x'te ya da 1.75x'te izliyorum.
O yüzden 1,5 saatte, 1 saatte bitirdim. Yarım saatte sorularını çözdüm. 1,5 saat. Bu arada size bir tavsiye vereyim. MEB'in kaynakları var. MEB'i zaten internete yazarsanız mebi.gov diye. Onun şu sol kısmında gördüğünüz 3 adım TYT fizik, 3 adım AYT fizik, kimya, biyoloji, matematik her dersten kitabı var. Gerçekten çok faydalı. Ben özellikle TYT'nin fen konularında özellikle 3 adım TYT'den ilerliyorum. Matematikten de çözüyorum tabii ki ama matematikten amacım biraz daha fazla zor soru görmek. O yüzden matematikte diğer kaynaklara da yöneliyorum. Ama MEB'yi kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Ardından kimyada etkileşimleri bitirmiştim ben. 3. ünitenin soru çözümünü yaptım. Kimyadan soru çözümü TYT. Buna da 1,5 saat vakit ayırdım. 1,5 saat boyunca tamamen soru çözdüm. Zaten biliyorsunuz kimyanın TYT'sinin 3. ünitesinde çok fazla soru var. O yüzden iki kaynaktan ilerledim ben. İki kaynak ilerlediğim için de uzun sürdü. 1,5 saat sürdü. Yaklaşık 150 soru gibi bir şey yapıyor. 150-160 soru yapıyor. Tam hatırlamıyorum şu anda. O kadar soru çözdüm kimyadan. Bunların ardından, bu hepsinin toplamının ardından da tekrar kimya çalıştım. Ama bu sefer kimyadan AYT çalıştım. Konu artı soru çalıştım burada da. AYT kimyaya daha yeni başladım. O yüzden ilk ünitelerdeyim. İlk ünitelerden başladım. Videosunu izlediğim konunun sorularıyla birlikte buna da 1,5 saat harcadım. Tabi bu mesela örnek veriyorum 1 saat 25 dakikadır. Bu 1 saat 40 dakikadır ama ortalamayı yuvarlıyorum. 1,5 saat yapıyorum. Ben zaten kronometreyle çalışıyorum genel olarak. Ve toplam burası 9 saat yaptı. Yarım saatte TYT biyolojiden not almıştım. TYT biyoloji notlarımı okudum yarım saatte. Şöyle 30 dakika diye de yazayım buraya. Bugün gerçekten çok verimli geçti. Yani moralim o kadar iyi ki, neden o kadar iyi biliyor musunuz? YouTube kanalıma gireyim bir bakayım dedim. Video izlenmiş falan. Dediğim gibi az önceki sebeplerden dolayı, yani normalde izlenmesi için atmamıştım o videoları. Bana hatıra kalması, bana anı kalması için paylaşmıştım. Ama videonun böyle izlenmesi ve yorum gelmesi, özellikle bir yorum var. Bu süreçte beraber ilerleyeceğiz tarzında. O yorum beni çok mutlu etti. Bu arada sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Bugünümüz de böyle geçti. Dediğim gibi ben günlük 4 saatin altına matematikte düşmemeyi hedefliyorum. Ve 3 adım, yani özellikle MEB'nin kaynaklarını kesinlikle hepsini baştan sona çözeceğim. Bu süreçte zaten hepsini birlikte yapacağız. Sizin de tavsiyeleriniz varsa şöyle yapsan daha iyi olur bence, böyle de yapmalısın gibi tavsiyeleriniz, yorumlarınızı bekliyorum tabii ki. Bu arada dışarıda arabaların alarmları falan ötüyor. İstanbul'da ciddi derecede bir yıldırım çarpıyor ve çok şiddetli bir yağmur var. O kadar sesli çarpıyor ki yıldırım. Of. Hatta şu an öyle bir ışık geldi ki evin içine, ev aydınlandı. Şu anda saat gece 2.30. Dış etkenlere fazla takılmayalım. Önemli olan hızlı gitmek değil. Önemli olan anlayarak ilerlemek. Bu arada yazım kötü olabilir ama sesim güzel. <laughs> Ders çalışma mottomuz anlayarak ilerlemek. Yani ben yavaş ilerlemişim, yok 2 günlük videoyu bir günde anca izlemişim ya da bir günde 2 gün ilerlemişim. Ya yavaş ilerliyorum yetişmeyecek falan stresine kesinlikle girmiyorum. Çünkü önümüzde 239 günümüz var. O zaman hayırlısı olsun. Umarım bu motivasyonumuzu, bu disiplinimizi kaybetmeden 239 günü de mükemmel bir şekilde atlatabiliriz. Yarın daha iyi bir şekilde, daha güçlü bir şekilde, daha çok çalışmış bir şekilde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.